Merhaba gençler, nasılsınız? 19. yüzyıl bomba gibi başlıyor. Ya gerçekten şu 11. sınıflardan çekmediğim kalmadı. 18. yüzyıl, 18. yüzyıl, 19. yüzyıl ve haklısınız, gerçekten haklısınız. Bu videolar biraz biraz geç kaldı ama gerçekten çok hızlı bir şekilde atıyoruz. O yüzden de sınavlara kadar ki Mart ayı sınav haftaları başlıyor diğer okullarda ve TYT ve AYT'ye de bu anlamda yetişiyor dolayısıyla da. Dağılma dönemi çok önemli veya şimdiki ismiyle Uluslararası İlişkiler Denge Stratejisi diyeceğimiz dönem çok önemli ve bu sırada takip ederseniz konunun bütünlüğünü tam olarak algılayabilirsiniz diye düşünüyorum ve hemen başlıyorum. İster en uzun yüzyıl diyelim, İsterseniz Osmanlı dağılma dönemi diyelim ama bize bu isimlerle gelmeyecek sorularda 19. yüzyıl yani bir yüzyıl olarak gelecek. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi ben bu konuyu iki başlık altında inceleyeceğim. İlk önce şunu anlatacağım, sonuna kadar getireceğim. Sonra da bu bölümü anlatacağım, sonuna kadar getireceğim. Ve bu bölümde ilk iş Fransız İhtilali. Fransız İhtilali'nden kaynaklanan milliyetçilik akımı Osmanlı'daki çok, özür diliyorum sadece Osmanlı değil, dünyadaki çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Çünkü bu imparatorluklarda bir sürü farklı millet yaşıyor ve bu milletler milliyetçilik akımından yararlanarak neye başlayacaklar? Milliyetçilik yani azınlık isyanları başlatacaklar ve bu isyanlar da imparatorlukların sonunu getirecek diyeceğiz. Bir başka taraftaki konu başlığımız Rusya ile ilişkiler. 19. yüzyılda oturacağım Rusya, kalkacağım Rusya. Oturacağım Rusya, her şeyle Rusya'yı anlatacağım size. Çünkü Rusya'nın çok ciddi bir isteği, çok büyük bir hedefi sıcak denizlere inmek isteyecek. Tabii ki tercihi bizden yana. Bizim topraklarımızdan geçmek isteyecek. Efendim, bizim topraklarımızdan geçmek için Azak'ı istemişti ve gerileme döneminde Azak'ı aldı. Kırım'ı istemişti ve gerileme döneminde Kırım'ı da aldı. Şimdi dağılma döneminde Karadeniz'de donanma bulundurmak isteyecek. Bakalım yapabilecek mi? Ve oradan da Boğazlara geçmek isteyecek. Fakat bu politikası olmayacak. O zaman B planını uygulayayım diyecek. Pan-Slavizm, pan birleşim demek. Slav, Slavların birleşimi demek. Hangi topraklardaki? Balkanlardaki, benim topraklarımdaki Slavları kendi egemenliği altına birleştirmeye çalışacak. Bu da olmayacak bir C planı. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'na götürecek bu Rusya'yı. Kafkasya'dan inmeye çalışacak. Buradaki Ermenileri kışkırtarak Orta Doğu coğrafyasına geçme hayali kuracak. Maalesef ki bunu yapamadan da 1917 Bolşevik İhtilali ile tarih sahnesinden silinecek diyoruz. Evet, şimdi bu videomuz Fransız İhtilali ve sonrasındaki gelen gelişmelere hazırlanmış, ayarlanmış bir video. O yüzden de konu bütünlüğü mükemmel olacak. Milliyetçilik akımı ve milliyetçilik akımından kaynaklı Çok uluslu imparatorlukların olumsuzlukları ve bizde çıkan ulusçuluk ayaklanmalarına bakacağız. Şimdi bizim uluslarımız neden ayaklandı? Ve bir sınav sorusu var. Temel neden, bir tane temel neden olur. Neydi o? Milliyetçilik akımının etkisi. Bundan dolayı ayaklandılar. Tamam. Bir de Rusya gerçekten panslavizm politikasıyla bizim Balkan topraklarımızdaki uluslarımızı ne yapıyordu? Kışkırtıyordu. Ve bu da onların ayaklanmalarını daha da hızlandıracak. Mesela ben 3. madde açısından onları gerçekten çok da haklı görüyorum. Balkan topraklarının oldu bitti savaş alanı olması ya. Ben de Sırp olsam, ben de Yunan olsam düşünün eşim, çocuğum, ailem o topraklar ve durmadan savaş bizim topraklarda. Hangi birini koruyayım, hangi birini savunayım? O yüzden de artık Osmanlı'dan kopup savaşsız bir ortam yaratmak istiyorum kendime. Bu da bir neden. Avrupa devletler Balkan uluslarını kışkırtıyor. Neyi bahane ederek demiştik? Azınlık haklarını bahane ederek. Durmadan bunları bize karşı ne yaptı? Kışkırttı. Peki Osmanlılar Balkanlarda artık bir müddet sonra hoşgörü politikasından vazgeçmek zorunda kaldı mı? Kaldı. Bu da tabii ki onların isyan etmesindeki çok ciddi, ciddi etkenlerden birisi olacaktır diyoruz. Ve ayaklanmalar başlıyor. Bomba gibi bir ayaklanma 1804, 19. yüzyılın ilk ayaklanması diyebileceğimiz Sırp İsyanı. Osmanlılara karşı ayaklanan ilk Balkan ulusu. Tamam. İlk ayaklanan ulus bu ama ve lakin bağımsızlığını 3 aşamada kazanacak. İlk önce bakın tüm anlaşmaları Rusya nezdinde yapacağız. 1812 Bükreş Antlaşması'yla Sırplara Osmanlılar ilk kez imtiyaz verecek, yani ayrıcalık. İlk kez. 1829 Edirne Antlaşması'yla Sırplara özerklik yani yarı bağımsızlık vereceğiz. İç işlerinde serbest, özerklik bu demekti hatırlıyorsanız. Nasıldı? İç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı. Ancak bunu yaptırtabildi. Ve 1878 Bern Antlaşması artık Sırplar ne olacaktır? Bağımsız olacaktır. Yani 3 adımda bağımsızlığını kazanacak diyoruz. Şimdi geldik 1821 yılı Yunan İsyanı. Asıl isyanın sıkıntısı burada olacak. Efendim, İlk önce Yunanlılar, önce şunu görmeyin, Eflak'ta bir isyan çıkarıyorlar. Eflak'ta bulunan Rumlar aracılığıyla. Fakat Osmanlı ne yapıp ne edip Eflak'taki bu isyanı bastırabilmeyi başarıyor. Burayı hallettik. Yunan vazgeçmiyor. Bu defa hemen Akdeniz'in en uç noktasındaki Mora Yarımadası'nda bir isyan daha çıkaracak. Sırp isyanından çünkü cesaret alacaklar. Ve Ruslar da Ortodoksların koruyucusu olarak Rumları kışkırtacak ve Mora isyanı gerçekten çok büyük olarak devam edecek. Ve bu isyanı bastırmakta çok zorlanan dönemin padişahı 2. Mahmut kendi valisi olan Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım isteyecek. Şimdi Mehmet Ali Paşa diyecek ki 2. Mahmut'a, hünkârım işte ben bu isyanı bastırabilirim ama ben bu isyanı bastırırsam eğer bunun karşılığında bana Mora ve Girit valiliklerini verir misin? 2. Mahmut da diyecek ki tamam, sen isyanı bastır, valilikler senin. Ve bunun üzerine Mehmet Ali Paşa donanmasıyla birlikte Mora'ya geçecek. Ve Mora isyanı gerçekten o kadar kanlı, o kadar kanlı bir şekilde bastıracak ki. Şimdi bu olaya bir Rusya destek atıyordu ama çok fazla masum Rum'un öldürülmesinden kaynaklı da Avrupa devletler tepki gösterdiler. Yine Mora Yarımadası'nın kıyısında olan Navarin'de 1827 yılında hem Osmanlı hem de Mısır donanmalarını yaktılar. Osmanlı donanması 3. kez yakılmış oldu diyoruz. İki donanmayı da kül ettiler. Tabii biz çok sinirleniyoruz. Diyoruz ki siz niye karışıyorsunuz? Yunanlar bizim azınlığımız. Bize karşı ayaklandılar. Biz onların isyanı bastırabilirdik. Siz niye karışıyorsunuz? Sizin yüzünüzden donanmamız yandı diyoruz. Ve onları protesto ediyoruz. Boğazları onlara kapatıyoruz ve üstüne üstlük bir de savaş tazminatı istiyoruz bu adamlardan. İngiltere ve Fransa bize cevap veriyor. Tazminat istedik ya. Senin Türk komutanların beceriksizse biz ne yaparız diyor. Biz ne yapabiliriz diyor. Donanmanı yaktırtmasalardı. Rusya'dan tazminat istiyoruz. Rusya cevap olarak bize savaş açıyor. Buyurun. Evet, buyurun buradan yiyin. Savaş açtı. 1827-1829 savaşı ve çok büyük bir kazanç sağladı Rusya. Bu savaşın sonunda biz ağır bir yenilgi aldık. Çünkü 1829 Edirne Antlaşması yapıldı. Bu anlaşmayla işte hayatımızda bir ilki yaşayacağız ve bunun devamı hızla gelecek. Yunanistan bağımsız oldu. Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanan ilk Balkan ulusu olarak karşımıza çıktı. Milliyetçilik akımı giderek etkisini daha da ne yaptı? Artırdı diyoruz. Peki.
Eflak, Boğdan ve Sırbistan'a özerklik, yani ne verildi? Yarı bağımsızlık verildi. Yarı bağımsızlık ne demekti? İç işlerinde serbest, dış işlerinde bize bağlı kalacaklar. Ve bu durum bizi yine nereye götürdü? Milliyetçiliğe götürdü. Rus ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecekler. Rusya için çok büyük bir artıdır. Ve savaş tazminatını kim istedi? Ben. Peki kim ödüyor? Ben. Osmanlı Ruslara savaş tazminatı ödedi. Buyurun. Ben ne diyorum, onlar ne diyor? Ve bizim gerçekten çok ciddi anlamda güç kaybını yaşadığımızı gördüğümüz bir savaş oldu bu. Şimdi hemen bu esnada 1830 yılında, şuraya yazalım. 1830 yılında Fransa Cezayir'i ne yaptı? İşgal etti. Yunanistan'ın bağımsızlığına katkı sağladığından dolayı İngiltere ve Rusya da bu duruma ses çıkarmadı. Normalde ses çıkarması lazımdı. Ama biliyorsunuz Navarin'de hep birlikte donanmayı ne yaptılar? Yaktılar. Ve Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da da kaybettiği ilk toprak olarak Cezayir toprağını söylüyoruz. Çok ilginç değil mi Cezayir'imize gelişi? Bize gelişi de öyle geldi. Bizden gidişi de öyle oldu. Nasıl yani? Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlı himayesine girdi. Osmanlı Kaptan Deryası oldu ve Cezayir toprağını bize hediye etti. Ve Cezayir toprağı için bir savaş yapmadan Fransa çat aldı orduları Cezayir'e girdi, bu kadar. Ve hiç kimse de buna bir tepki göstermedi. Yani toprak elimizden kaydı gitti diyeceğiz. Şimdi biz şu an çok kötü bir durumdayız. Gerçekten moralimiz bozuk. Düşünün, ben 2. Mahmut'um. Hayatımda çok büyük bir olumsuzluk yaşadım ve bu olumsuzluk diğer Balkan ülkelerine çok ciddi bir örnek oluşturdu. Ben şimdi bu sorunu nasıl çözerim, diğer Balkan ulusları nasıl engellerim diye düşünürken kapı çaldı. Kapıyı bir açtık ki Mısır'dan bir heyet. Mehmet Ali Paşa göndermiş. Mehmet Ali Paşa önce çok üzgün olduğunu söylüyor heyet adına tabii ki. İşte Yunanistan'ı kaybettik. İşte bir toprak elimizden çıktı. Evet, üzüntüsünde haklısın falan fişman sözleri. Ama ve lakin daha sonra da cümleler farklı bir seyre doğru gitti. Mehmet Ali Paşa'nın heyeti diyor ki evet, Mora'yı da kaybettik. Tamam, biz isyanı bastırdık diyor. Mora isyanı bastırdık. Ama sonuçta yapılan savaşta Mora ve Yunanistan elden gitti. Vaat ettiği Mora'yı tabii ki veremeyeceğine göre o da dedi ki Mehmet Ali Paşa, bu savaş yüzünden de benim donanmam yandı. O yüzden Mora olmayacaksa bile Mora'nın yerine Suriye ve Girit valiliklerini istiyor. Zaten sözü vardı ya 2. Mahmut'un. Tabii ki 2. Mahmut inanılmaz sinirleniyor ve reddediyor. Bu ne münasebet diyor ve reddediyor. Bunun üzerine Mehmet Ali Paşa oğlunu Oğlu İbrahim Paşa'yı Anadolu'ya gönderiyor ve önce Konya'da bir savaş yapılıyor ve savaşı dakika bir gol bir Mısır ordusu kazanıyor. Tamam, savaşı kazandı ama İstanbul'a doğru devam ilerliyorlar. Hiç rotayı şaşmıyorlar. Artık bu esnada da Osmanlı 2. Mahmut çok tedirgin oluyor. Kütahya yakınlarına geldiklerinde bekleyin diyor. Bir görüşelim, bir konuşalım, bir anlaşalım. Ve şimdi bir anlaşma yapılacak. Hemen bu anlaşmanın kenarına bir de eksi koyalım. 1833 Kütahya Antlaşması. Osmanlı ve Mısır valisi arasında Mehmet Ali Paşa. Şimdi bizden hangi valilikleri istedi? Suriye ve Girit valilikleri Mehmet Ali Paşa'ya bırakıldı. Buyurun. Adana ve Cidde valilikleri oğlu İbrahim Paşa'ya verildi. Ve bununla birlikte, yani Kütahya Antlaşması ile birlikte artık hangi sorunumuz başladı? Mısır sorunu başladı. Bakın şimdi. Benden kaç valilik istedi? 2. Kaç valilik aldı? 4. Bir de İstanbul'a yürüdü. Şimdi ben padişah olarak hiç içim iyi değil yani gerçekten kötü düşünüyorum. Neden İstanbul'a yürümüş olabilir? Acaba gerçekten padişahlık sürecine de mi göz koydu? Tahta mı gözünü koydu? Çünkü niye gelsin İstanbul'a kadar? Yine niyetini, fikrini, zikrini oradan da iletebilirdi. Dolayısıyla da 2. Mahmut gerçekten Mehmet Ali Paşa'dan çekinmeye başladı. Bunun üzerine Mehmet Ali Paşa'ya güvenmediği için Avrupalı devletlerin kapısını çaldı ve onlardan tek tek destek istedi. Önce İngiltere'nin kapısını çaldı, durumu izah etti. Benim böyle bir valim var, valim şudur budur. İngiltere bana cevap verdi. Yani o senin iç meselen. Ben ne yapabilirim ki? O senin valin. Git kendi valine sorunu kendin çöz. Adam haklı. Fransa'nın kapısını çaldık bu defa. Fransa da zaten şöyle bir cümle kurdu. Bak dedi Osmanlı. Eğer ben bir tarafa geçmem gerekiyorsa ben taraf olarak Mehmet Ali Paşa tarafını tutarım zaten. Neden? Mehmet Ali Paşa ile Fransa'nın arası aslında iyi. Mesela Mehmet Ali Paşa ordusunu Fransız usulüne göre donatıyor. Fransa'dan silah cephane alıyor. Yani ilişkileri Osmanlı yönetiminden çok çok daha iyi. O yüzden Fransa diyor ki taraf olmam lazımsa ben Mehmet Ali Paşa tarafındayım diyecektir. Ve tabii ki denize düşen yılana sarılır. Hangi devlete gittik? Can düşmanımız Rusya. Durumu izah ettik. Allah'ım Rusya bizi ayakta karşıladı. Neredeyse öpüp sarılacak. Osmanlı diyor ya sen canını sıkma, sıkma. Ben sana her şekilde yardımcı olurum. Neden? Mısır nerede? Akdeniz'de. Peki Rusya nereye inmek istiyordu? Akdeniz'e. Peki Akdeniz'e inmek için boğazlardan geçmesi gerekiyor mu? Evet. Kim engelliyor bir kere? Önemli ben. Peki ben şimdi Rusya'ya bana yardım eder misin teklifinde bulunuyorsam Mısır'a herhalde adam yine yaya gelmeyecek. Donanmasıyla inmek zorunda kalacak. Ve ben bunu kabul etmek zorunda kalacağım. O yüzden Rusya tamam dedi, sana yardıma geleceğim.
Ama Osmanlı dedi. Şimdi bunu bir anlaşma metnine yerleştirirsek çok iyi olur. Hani yarın bir gün diğer devletler kalkıp da bize karşı herhangi bir olumsuz bir şey derlerse elimizde anlaşmamız olsun. Ve aynı yıl maalesef ki bir anlaşma daha imzaladık. 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması. Şimdi maddeye bakın. Osmanlı'ya bir saldırı olursa Rusya yardım edecek ama tüm masrafları Osmanlı karşılayacak. Yani tüm masrafları ben karşıladıktan sonra ben ne yapayım onun yardımını? Ama ben karşılayacakmışım. Boynum kıldan ince çünkü bana başka yardım eden yok. Rusya'ya bir saldırı olursa özellikle bu madde Avrupa devletleri müthiş canını sıkacak. Osmanlı sadece boğazları kapatacak. Çok önemli bir madde. Bu maddeyle hangi sorun başlayacak? Boğazlar sorunu başladı diyoruz. Ve bu madde Avrupalı devletlerin tepki göstermesine neden oldu. Neden oldu diyoruz. Ve anlaşma kaç yıl sürecek? 8 yıl sürecektir diyoruz. Peki. Şimdi bugüne kadar Mehmet Ali Paşa bizim ne meselemizdi? İç meselemizdi. Peki bugünden sonra yani Rusya'nın Mehmet Ali Paşa sorunu yüzünden bize yardıma gelmesi bu sorunu nasıl bir sorun haline getirdi? Dış sorun haline getirdi. Ne gibi? Tıpkı yükselme döneminde Cem Sultan olayı gibi. Diyoruz. Şimdi tamam. Benim şu an çok mutlu olmam lazım. Çünkü Rusya bana yardıma geleceğini söyledim. Şu an her şey çok iyi gidiyor gibi gözüküyor ama ben gerçekten daha da mutsuzum. Çünkü Rusya benden dolayı Akdeniz'e iner ve bir daha ben bu devleti tekrar yukarıya çıkartamazsam, tekrar Rusya bölgesine gönderemezsem ne yaparım, ne ederim? Aslında benim tüm fikrim İngiltere'nin bana yardım etmesi ama adamlar da bu senin iç meselen dedi, ben karışamam dedi. Yardım etmek istemediler. Ama ve lakin ben de İngiltere'nin bir bam telini bulmaya çalışıyorum. İngiltere'nin bam teli sömürge, sermaye, kar, kapitalizm gibi kelimeler. O zaman İngilizlerle bir ticaret sözleşmesi yapacağım. Osmanlılar İngiltere'nin de Mısır sorunun çözümünde desteğini istediği için İngiltere ile ne yapacak? Balta Limanı Sözleşmesi'ni yapacak. Bakalım bu sözleşmede ne, nasıl var? Balta Limanı Sözleşmesi 1838. Şimdi iki madde yazdım zaten, olay olduğu gibi ayna gibi ortada.
Efendim, eğer ki İngiltere'den bir gemi Osmanlı'ya gidecek olursa Osmanlı gümrüğüne %5 vergi ödeyecek. Ama Osmanlı'dan bir gemi İngiliz topraklarına gidecek olursa İngiliz gümrüğüne %12 vergi ödeyecek. Aradaki uçurumu fark ettiniz mi? Osmanlı topraklarında ticaret yapan İngiliz tüccar iç gümrük vergisi ödemeyecek. Ama mesela Türk tüccar bu vergiyi ödemek zorunda kalacak. İnanılmaz ayrıcalık. Yani özür diliyorum, sayfa kaydı. Ticari alanda ayrıcalıkları arttı diyelim. Arttı dedik. Ve Osmanlı artık İngiltere için gerçekten bir açık pazar haline geldi. Ve Osmanlı bir nevi İngiltere'nin sömürge sürecine kendini ne yaptı? Eklettirtti. Mısır sorununun çözümünde bakalım gerçekten de İngiltere destek olabilecek miymiş? Evet gençler, anlaşılmayan bir yer var mı? Sorularımızı lütfen belirtin. Çok güzel bir konudur. Aslında herkesin korktuğu fakat çok güzel bir konudur. Bu konu bittikten sonra çok sık test çözerseniz bu konuyla ilgili hiçbir açığınız kalmaz. Sınavlara da çok yardımcı olacaktır diyorum. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.